İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu, yakışıklı, başarılı oyuncu Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, Alp Navruz'u sevenler, Ayça Ayşin'i sevenlerin güzel görüntüler anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.